Evet sevgili arkadaşlar, bugün Yusuf Minecraft, ama Yusuf Gaming'in, Yusuf ben Yusuf Gaming'den Yusuf. Hepinize merhabalar. Bugün F bir yapacağız. Yanımda Ahmet var tekrar.
Merhaba.
Önce eşyaları tanıtalım. Ben maviyle yapacağım bu sefer. Ee, herhangi bir wool. Ben öncekini kırmızıyla yaptım. Bunu maviyle yapacağım. Black wool, button, stone slab, stone stairs.
Siz ara, bu arabayı yapıyorsunuz.
Hadi başlayalım.
İstediğiniz rengi, istediğiniz yünü kullanabilirsiniz.
Siyah dışında. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, şöyle. Tekerlek, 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 stone slab, stone stairs, button, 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 blue wool, bir, iki, şu üçüncüyü yanlış koydum. Bunu koyabilmek için üçüncüyü de koymuştum. iki, üç, T, T, M, S, bir. Bitti. Bu kadar.
Kolay yapması.
Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.